Herkese merhabalar. Domates ve biberlerimize gülleci bulamacı uygulaması yapacağız. Gülleci bulamacı kireç ve kükürtü kaynatarak hazırladığımız diğer ilaçlara göre daha doğal diyebileceğimiz bir ilaç. Bu gülleci bulamacında yaz uygulaması ve kış uygulaması arasında fark var. Bu çok önemli. Kışın %2'lik, yazın ise %0.5'lik uygulama yapacağız. Yazın yeşil yapraklı dönemde uygulama dozunu ayarlayamazsak bitkiye zarar veririz, yaprakları yakarız. Şimdi 1 litre olacak şekilde bir karışım hazırlayacağız. Bunun katları şeklinde siz de dozajı ayarlayıp hazırlayıp uygulayabilirsiniz. 0.5'lik uygulayacağız. Yani 1 litre suya 5 milim gülleci bulamacı. Bu bardaktaki kırmızı renkli gülleci bulamacını karıştırıp bitkilere uygulayacağız. 1 litre suyumuz var şişede. Gülleci bulamacından 5 milim çekiyoruz şırıngaya. 1 litre suya 5 milim koyduğumuz zaman 0.5'lik bir karışım hazırlamış oluyoruz. Bu şekilde suyun renginin sarı olması gerekiyor. Salladığımız zaman bu renkte bir karışım hazırlıyoruz. Şimdi bunu pompaya dolduracağız ve bitkilerimizin yapraklarına uygulayacağız. Uygulamayı kesinlikle güneş tepede olduğu zaman sıcak yakıcı döneminde uygulama yapmıyoruz. Gün içerisinde en güzeli güneş batmakta olduğu zaman akşamüstü serinlikte uygulama yapmak. Yoksa bitkinin yaprakları yanar. Pompamıza gülleci bulamacını doldurduk. Şimdi domates, biber, asma, yeşil yapraklı tüm bitkilere 0.5'lik dozu uygulama bu şekilde yapabiliriz. Bitkinin her yerine gelecek şekilde gülleci bulamacını püskürtüyoruz. Domatesleri de aşırı yapraklı olduğu zaman budama yaparsanız hem hava alır, hastalanmaz, hem de bu şekilde ilaç, vitamin uygulaması yaptığınız zaman tüm yapraklara dağıtmış olursunuz. Daha sağlıklı gelişir. Gördüğünüz gibi videoda fark ediliyorsa içerisinden sinekler uçuşup kaçışıyor. Bu gülleci bulamacını hem sineklerden, böceklerden hem de mantari hastalıklardan bitkiyi koruyor. Ayrıca kükürt uygulaması yapmanıza da gerek yok domatese gülleci bulamacı uyguladığınız zaman. Ancak dozaj çok önemli. Dozaja kesinlikle dikkat edilmesi gerekiyor. Biberlere de uyguluyoruz.
Aklınıza takılan soruları yorum olarak iletebilirsiniz. Benzer videolar için kanalımıza abone olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.